Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Moto Wheelie üçte oynuyoruz. Biraz söyleyemiyorum ama siz anlıyorsunuz. Zaten başlıkta şey yaparım. Oyunun ismini söylerim. Selamünaleyküm. Şunu buraya alalım hemen. Evet. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi böyle bir oyun oynuyoruz. Neden bilmiyorum. Güzel yani oyun. Benzinim bitecek. Sonra başka haritalara falan geçeriz arkadaşlar. Da bunun hoparlörü yok. İnşallah ses geliyordur. Oğlum kulaklığın hoparlörü yok. Lan.
İyi bari anlaşmışlar.
Kulaklığın hoparlörü yok.
Bilecek şişti.
Shit. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan başlıyoruz.
Ali var. Ali Koner yapmış. Şey yapamadım.
Evet arkadaşlar, Esminar'la başlıyorduk bu arada. Yani ben para biriktirip aldım. Bu oyunda Esminar'lar ücreti oyunda elli bin oyun parası arkadaşlar. O zaman biraz başlayalım ya.
Ha.
Hop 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 hop.
Ali şey kartım da çalışmıyordu ama kartımı da yenilemiş kartımı da tamam.
Kalbi uçurumda bir adam var.
Kart çalışmıyordu da şey yeni kart istedi. Manyetik alan
İçeri girelim.
Abi sen niye yaptın biliyor musun?
Polisler falan var. iki nokta doksan dokuz görüyor.
Arkasında tuş var ya. Ona dayanıyorsunuz ondan.
üç yüz iki görüyor yani bu motor.
Ona hiç ellerini ellenilmeyecek.
Tamam.
Sen çok mu tekliyorsun şeyi?
Biraz daha teker yapalım ha.
Onun arkasına koyacaksın abi şeyin yanında işte abi.
Bu arada diğer haritalarda gideceğiz. Dört harita var. Biz otobanı kullanıyoruz şu an. Brga, neler oldu yüreğime. Biliyorsunuz ben motor tutkunuyum da nereden bilesiniz. Öyle eskiden araba videoları paylaşıyordum da. Kusura bakmayın yani. Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız. Şöyle polisi görünce indireceğim tekerden. Basa ne oluyor? Frene takılı kalmış. Ben de dedim niye indi? Allah belanı versin. Ben size dedim benzinim bitiyor. Çok yakıyor bu. Şunları bir kapatalım hemen. Bekleyin bir yüz görelim ha. Tamam. Artık basalım tekere falan biraz alalım. Tekerde basalım biraz sonra indiririz.
Niye gelmiyor oğlum? Ha?
Oy.
Oğlum niye tekere gelmiyor?
Ben on altı yıllık madde bağımlısıyım. Son beş sene buna kumar da eklendi. Düşünün, bir maddeye bağımlısınız. İnsani değerlerinizi kaybediyorsunuz.
Ananı. Ananı. Bu arada virajlarda durmam lazım. Yani yavaşlamam lazım. Kurtulduk bak polisten. Az önce geliyordu polis. Yavaşlayalım yavaştan. Allah bak viraj geldi. iki yüzle girseydim şuralara, şu demirlere çarpıp gidiyordum arkadaşlar.
Dinç bir şekilde uyanabiliyorum. Acabalarla dolu cümleler kuruyordum.
Kalbi ananı aa. Oo, kurtulduk.
Yani elhamdülillah bir şeylerin, boş şeylerin yerini doldurdum.
Kalbi uçurumda bir adam var. Evet. iki doksan dokuz gördük mü bu arada? Ben görmediysem bir daha basarız. Şöyle o baba. Aa, polis var. Hadi iki doksan dokuz görelim. Viraja girme. Aha viraj. Bas bas. Viraj var. Yok. Ne oluyor bu? Aha bak bak varmış bak. Hislerim, altıncı hislerim gelişti benim artık. Bu arada iki haftadır falan tabletim bozuktu. İki aydır da ben üşendiğim için video çekmiyorum. Artık başlamaya döneceğim. Sınav haftası şu an. Yarın matematik sınavı var. Ve bugün Türkçe sınavı vardı. Çok iyi. La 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 la. Hop selamünaleyküm dayı ya. Ne haber? Of, bu ne lan? beş dakika ne ara oldu dayı ya? Brka, neler oldu yüreğime? Gerpa. Bana senden kaymet. iki doksan dokuz görüp artık başka haritaya geçeceğim. Çok uzun olmasın video.
<coughs> Hastayım. Speeding'i kapat. Gördük iki doksanız. Tamam. Daha kurtuluşu yok iki doksan dokuz. iki doksan dokuz da iki yüz doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Hadi. Hadi. Evet. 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 üç yüz. üç yüz de böyle. üç, üç yüzle giderken teker. Bak görüntü bozuldu, öldüm. Artık haritalara bakalım. Oo, şimdi biz şu polisin yanından geçen adamın adamdaydık. Şimdi hangisini yapalım? Oo, ındık mındık kimin doğru yırtık bu. Esmer'le da buraya girmedik demeyiz. Açalım motoru. Tamam şöyle. Bakalım. Var mı? Var, tamam. Bas kardeşim. Yanlar mı? Of, fena yanlı. Spin R R. Bakayım. Oy oy oy. Oo, ne diyorsun? Drift modunu açayım mı? Açtım. Nerede? Aha. Bu yanlıyor gibi değil ya. Bu, bu ayakta motor sürüyormuş gibi olur. Kalbi uçurumda bir adam var. Göte bak. Oy. Ananı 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 kardeş ya. Ya kapat onu ya. Ya dayı. <laughs> Oh. Hop teker. Uça, şurada uçacağım bak, yanında gözünen rampada uçacağız. Yani basacağım, basacağım, anan basacağım, an basacağım, an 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 basacağım. Basayım mı? Hop. Hop takla. Hoppa. Bir daha, bir daha. Yusuf ile bir daha. Açalım. Açtık. Var mı? Var. Devam et. Hoppa düşüyordum. Hop düştüm. Şuraya bir gidelim. Çıkışımızı yapalım. Bura biraz mesela böyle geldin, tamam mı? Şöyle döndün. Havaya daha çok gitmek istiyorum. Gideceğim ya bak. Hop bat. Gördün mü? Mesela şehir olsa öyle gitsem şehire.
Hop. Taklaçing. Başka iki tane, üç, iki tane harita kaldı. Şunu deneyelim. Ananız var mı? Bu var. Bu var mı? Var. Tamam. Evet. Polis mi geliyor? Ne alaka? Burada polis mi var? Yok yok. Oğlum bu haritada polis mi var? Amına. Lan bu haritada ben ne yaptım da polis geldi şu an? Peki. Bak duruyorum sadece böyle. Demek ki polis de varmış arkadaşlar. Hop. Das yarsa. Shit. Mina ke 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 ke. Bak direkt bas. Var mı? Bu var. Bu var mı? Var. Bas kardeşim. Bu her zaman var zaten. De niye donuyor? Niye? Slow mu? Tamam slow. Hop, aa slow. Gördün mü slow? Senin için slow yaparız. Slow. Slow git adamım. Şöyle bir dönüş yapalım hemen. Hop.
Anne bu sararmış buna olur mu? Yok, haşlayacaksın onu.
Evet arkadaşlar.
Sarımsak Onu yaparız gari de şey.
Çık çık.
Haşlayayım mı? Şimdi haşla.
He, seri burada gir bir tane.
Ama şeyine kadar kes yani o
Bisiklet var ama motor var ama yok.
Normal suyla mı? Tabii soğuk su koy üstüne kaynasın yani.
Motor ama yok. Motor ama değil. Var mıydı? Vardı. Burada da arkadaşlar bu oyundaki ilk harita. Egzoza bak egzoza. Ben sesi açıyorum, susuyorum. Lan sanki ne göreceksiniz de susacağım da al.
İki. Hangi şehirler? İstanbul ve Ankara. Açıkçası daha iyi olur. Hem daha fazla kart kullanıyoruz. Türkiye Kart P T T'lerden alınabiliyor. Kullanılmak istenen kart tipine göre fiyatlar kırk ila altmış lira olarak değişiyor. Engelli, şehit yakını, gazi, altmış beş yaş üstü için hazırlanacak kartların çalışmaları da sürüyor. otuz dokuz yaşındaki Asil Özbay tam bir motosiklet tutkunu. Bugüne kadar elli ülkeyi gezdi.
Peki bu düzlükte iki yüz basar mı? iki yüz sadece, doksan dokuz yok. Basar. Hop bastı. Bastı mı bastı bastı kardeşim. Sesi kısalım.
Motosiklet üstünde karış karış dünyayı geziyor.
Oldu mu acaba? Sesi iyi mi? İyi duruyor. Bir tık açalım.
Hayali tutkusu
Bir tık daha açalım. Heh, tamam.
Asil Özbay
Esmenar'dan başka bir motorum daha var.
Türk kadını oldu.
Hazır mısınız? Oo, oo, gördün mü? Motoru gördün mü?
otuz dokuz gezdiğin Afrika kıtasını keşfederken unutulmaz anlara da tanıklık etti.
Gördün mü motoru? Of. Bu hızlı gitmediği için direkt şunu alıyorum. Galiba uçurumda bir adam var. Var. Motorun egzozunu gördün mü peki? Egzoz nerede oğlum? Egzoz patlıyor bak. Tekere de geliyor. Oo. Senfoni yapıyor abi. Na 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 na. Yok o taksi pari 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 kardeş. Top speed'ine bakalım. Şu düzlükte. Bas. Niye bu kadar? Oo, bu kadar hızlı olamaz. Oh shit bro, bu kadar hızlı olamaz. O yüz basarsa bizden.
Turunu tamamlayan gencin yeni yoluna
O digi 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 anamın. Of of kardeşim. Gördün mü lan? Ha? Ha? Tekerimi görüyor musun? Of of of. Ben neyim? Ben neyim? Ben neyim? Arkamda olanlar hep Fatih zaten.
Bak ne yapacağım. Güldü güldü. Hop dur anın. Bana attın bana. Bu arada motorun sadece motoru var yani. O ateş atan egzoz bile değil. Motor bile o. O ateşliyor. Hop. Bu saçma bak. Bunda vites yok, bir bok yok. Ne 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 ananı. Arkadaşlar başka motorlar almaya deneyek mi? Bakalım ben daha ne kadar para var. Şuna basacağız. Bunda üç bin var. Bu da bin beş yüz. Bunu alırız.
Antalyalı Şaban Şaşmaz arkadaşlarıyla aslan balığı avına çıkmıştı.
Ne?
Zıpkınla vurduğu balık
Bunu alayım mı? Alamam. Dur. Hemen biraz para kaz. Hemen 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 hemen.
Çay yok.
Eee bunda yüz lira kassak yeter. Çık bak çık, tam yüz lira kasayım bak. Bak bu nasıl uçuyor ben.
Şaşmaz hemen sudan çıktı.
Kalbi uçurumda bir adam var.
Zamanında müdahale hayatını kurtardı.
Ananı ya. Kaçtı kaçtı. Hemen. Sat. Hemen al. Of. on bir liramı gördün mü? Teşekkür ederim canım. <coughs> Oh. O niye bu kadar hızlı? Oh. Oh. Öyle bakmayın ha, yüz onluk. Oy oy oy. Oh. Oh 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 shit. Onunu niye alıyor? Bak bunun egzozunu değiştireyim mi bak şimdi. Çek sağa. Bak böyle sesi ya. Sesi böyle şimdi. Şöyle basalım buna. Uf, şimdi daha güzel olacak. Yok lan, bunu bir tane yap. Şimdi daha güzel olacak. Ar gidişler. Ama biraz açmamız lazım motoru değil mi? Şu an cross gibi çıkıyor sesi de ben seni sollayayım. Ya da içinden geçeyim. Bu ne oğlum? <coughs> <coughs> Bu sesi güzel de kesici sesi bok. Diriru diriru diriru. Bak. Diriru diriru diriru. Anam. O bunny atıyor. Yu dostumuz. Hop hop of bunny. Bir daha bunny. Bir daha bunny. Hızlı bunny. Hızlı bunny. Hızlı bunny. Hızlı bunny. Hop o o. Bunny'e bak. O. En iyi sürücü beğendim. Bak şu an açık değil. Açıldı bak. Bir bunny atalım hele. Bunny bunny. Bunny bunny bunny. It's so funny. Hop hop o bunny o. Bunny'yi gördün mü kardeşim? Bir like atar mısın? İçeriden sürelim biraz. Ona ona. Adam şaha kalktı. Biz de kalkak. Selamünaleyküm darani darani da. Ayağa kalkıp tekere yapıyorum. Siz daha benden ne istersiniz de lastiğim patladı galiba. Hop selamünaleyküm. Hop bu niye beni çarptı? O motor nereye gitti? Açalım motoru. Ön tekeri hiç hareket ettirmeden şeye kadar gideceğim. Sonra vazgeçtim. Hop şşş, sessizlik. Aa bak. Tekeri al kapat. Avrat silah. Tekerde kesici gelir mi abi? Diri di du. iki bir iki bir iki iki üç iki. Şu ana kadar en iyi izlediğiniz filmi yorumlarda yazın. Ya da sinema. Benimkisi herhalde sinema oluyor. Bir şey. Pele. Bir efsanenin doğuşu. Oğlum defalarca daha izleyebilirim.
Sadece kesiciye verirken şişe doluyorum. Neyse arkadaşlar. Esmer'ı alalım ve kapanışımızı yapalım. Diyor ne diyor ne diyor ne diyor. Başlamadan ne diyorsun dayı? Sat bunu. Para bizde kalsın yine, anladın mı dayı? Bak. Böyle kırk binlere çıkıyor. İşte. Bundan sonra bak. Bunlar elli bin. elli bin civarı. Bu da elli bin yani. Ama en güçlüsü Esmer'ın yani bu. Baba yapıyor yani, anladın? Anladın. Aferin. Açalım hemen. Açtık, açtık, açtık. Hop, stop. Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bekle. Hop, düşerken yapayım dedim. Bilerek yaptım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım takip edip beğenmeyi unutmamışsındır. Her çocuk beğenmeyi unutur. Sen unutma. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Görüşmeyelim bir saniye. Hareket yapacaktım ya. Herkese bay bay. Görüşürüz.